Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün hayatınızda ilk kez göreceğiniz ilginç şeylere bakacağız. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde hayatımızda ilk kez göreceğimiz şeyler nelermiş görelim. Hayatınızda daha önce böyle bir bisiklet görmüş müydünüz?
Wow.
Eğer görmediyseniz bir like'ınızı alırım. Sanki bisikletin dışına bir karton koymuşlar gibi görünmüyor mu? Ne kadar tuhaf. Kola yapılan devasa bir böcek dövmesi mi? Bence bu dövmeyi yaptıran kişi bayağı bir böceklere aşık. Özellikle okulun içine yaptığı böceğin iç kısmı nedir? Bu dövme beni biraz ürküttü ama bayağı yaratıcı değil mi sizce de?
Wow.
Aşırı gerçekçi duruyor. Evet, şu an bir deney gerçekleştiriyor sanırım. Yumurtanın dışına diş macunu koyduk. Ne alaka? Ve şu an yumurtayı diş fırçasıyla fırçaladık. 24 saat sonra. Ne çıkacak çok merak ediyorum şu an. Bu ne be? Aa! Slime mı oldu? Yumurtadan slime mi yaptınız? Gerçek mi yoksa bizi mi kandırdınız ya? Şu an aşırı derecede bunu denemek istedim. Yumurtanın kabuğunu acaba diş macunu eritti mi? Kafamda deli sorular bu gece bana yakıyor. Böyle bir şeyi daha önceden denediniz mi ve harbiden böyle oluyor mu? Lütfen yaptıysanız yorumlara yazın. Aranızda hanginizin evcil hayvanı bir kaplan? Bence hiçbirinizin değildir. Şu an gördüğümüz abinin evcil hayvanı bir kaplan ve bir kaplanla bir insanın dostluğunu görüyoruz şu an. Gerçekten eğer kameraya çekmeseydiniz böyle bir şeyin varlığına inanmazdım. Büyük ihtimal bu abi kaplanı küçüklüğünden beridir tanıyordur. Başka türlü böyle bir şeyin mümkünatı yok sanki ama ne kadar sevimli ya.
Wow.
Ne oluyor? Zıplıyoruz. Aa! Yerin altında hareket eden bir şey mi var? Sanki bir bataklık gibi. Şu an abi zıpladıkça yer hareket etmeye başladı. Aşırı tuhaf. Ya içine girersen birden, bence kaç oradan. Hayatınız boyunca bu kadar ilginç bir özelliğe sahip kedi görmüş müydünüz?
Wow.
Bu kedinin suratının bir yarısı farklı bir renkte, diğer yarısı farklı bir renkte ve gözleri de birbirinden farklı. O kadar güzel ki.
Wow.
Hayatımda gördüğüm en güzel kedi falan olabilir. Şu an bu görüntülere filtreyle mi bakıyoruz acaba? Yoksa harbiden mavi bir portakal mı görüyoruz? Bizim bildiğimiz portakallar turuncu renkte olur ama. Sanırım şirinlerin portakalını bulduk şu an. Net efekt bu arada çünkü abinin elleri mor. Aa, ne kadar güzel ve anlamlı bir video izliyoruz şu an. Ablanın tek kolu yok sanırım ve o protez koluyla keman çalmayı mı öğrenmiş?
Wow.
Bu tarz videolar izledikçe gerçekten şu dünyada istediğimiz her şeyi başarabileceğimize inanıyorum. Sen de inanıyorsan bir like. Tıraş olan bir abi var. Ne?
Sizce de inanılmaz bir makyaj değil mi? Resmen optik illüzyon yapmış ya kendine.
Wow.
Ay şöyle bir şey mi ya?
Wow.
Bunu icat eden kişinin oyun oynamaktan aşırı derecede keyif aldığını düşünüyorum ve gerçekten keşke benim de olsa. O kadar eğlenceli bir şey ki gerçek hayatta sanki araba sürüyormuşsun gibi ya. Bu arada oyun demişken oyun kanalımda o kadar eğlenceli oyunlar oynuyorum ki anlatamam.
Wow.
Gerçekten bu oyunlar anlatılmaz, izlenir. Kartları koyduğum oyun kanalıma bir göz atmanızı öneriyorum. Hazır girmişken de bir abonenizi alırım. Hayatınızda hiç yumurtadan çıkan minik bir yılan görmüş müydünüz? Ve bu bayağı kobra herhalde ya. Minikliği bile beni azıcık ürküttü. Aramızda yılandan korkan kaç kişiyiz? Bir yorumlarda kendimizi belli edebilir miyiz lütfen? Bu şey değil mi ya? Soğuk mu? Ya sıcak. Abi sen neredesin böyle? Kuzey Kutbu'nda falan mısın? Abinin her yeri donmuş. Abinin sakallarında resmen buz kütleleri oluşmuş. Neresi burası? Yalnız ben şu an abiye 2 saniye baktım ve donmaya başladım. Kansızlar bir kendini belli edebilir mi lütfen? Soğuğa hiç gelemiyorum. Bu ne? Bu bir efekt falan mı? Tavus kuşuna benziyor. Tavus kuşları uçabiliyor muymuş? İnanamıyorum. Bir dakika. Bir google'layacağım bunu.
Wow.
Aa, harbiden uçuyorlarmış tavus kuşları. Evet, her gün yeni bir bilgi arkadaşlar. Hiçbir şekilde tavus kuşunun uçtuğunu bilmiyordum ben. Ben sadece yerde yürüyorlar sanıyordum. İnanılmaz bir şey. Hayatınızda hiç pırlantalarla kaplı bir muz görmüş müydünüz? Sanırım zenginler muzlarını bu şekil yiyor. Çok tuhaf. Muzun kabuğunu süslerken hiç mi üşenmediniz? Hayatınızda hiç XOX'in bu şekilde oynandığını gördünüz mü? Bunu icat eden kişi gerçekten muazzam bir şekilde XOX oynamayı seviyormuş bence. Ne güzel bir şeymiş. Aşırı eğlenceli. Normalde biz kağıt kalemle oynarız ama bu olay çok iyiymiş ya. Bence hepimiz limon kabuğu veya portakal kabuğundan su fışkırttığını görmüşüzdür. Ama şu an limon kabuğu sanki bir sprey gibi fışkırtıyor. İnanılmaz. Ve ağır çekimde izlemek aşırı rahatlatıcı değil mi sizce de?
Wow.
Hayatımda ilk kez bu kadar gerçekçi bir timsah oyuncağı görüyorum ve uzaktan kumandalı. Ay bununla ne şaka yapılır ya, muazzam bir şeymiş. Şu an bu oyuncağa sahip olup denize gitmek istedim ve oradaki insanları o kadar çok korkutmak istedim ki. Sadece iki problem var. Bulunduğum yerde deniz yok ve böyle bir oyuncağım yok. Evet, bize yine hüsran. Büyük ihtimal böyle bir tırnak daha önceden gördünüz değil mi? Saçma tırnak tasarımı videolarımızda genellikle bu tırnakların videolarını gösterdim ben. Ama şu an günlük hayatta bu tırnakları kullanan birinin videosuna bakıyoruz. Çay falan içiyor ya. Şu an o çay bardağını o tırnaklarınla sardığını düşündüm ve midem bulandı. Bu nedir?
Aa, hayatımda ilk kez böyle bir şey görüyorum. Bu bir sarılma şeyi gibi bir şey herhalde.
Wow.
Neden böyle bir şey tasarladınız? Acaba pandemi zamanlarında büyük annelerimize sarılmak için mi böyle bir şey tasarladınız? Öyleyse eğer bayağı mantıklı değil mi sizce de? Hayatınızda hiç bir ıstakozun matematik işlemi yaptığını görmüş müydünüz?
Wow.
Nasıl ya? 88'den 65 çıkarsa ne kalır? Harbi doğru yapmış bir de. Az önce benden daha zeki olan bir hayvan gördük ya. Bu şoku nasıl atlatabilirim? Atlatamam. Bu ne? Bu bir el arabası ama bildiğimiz el arabalarından bayağı farklı bir şey. Motorlu falan. Aa, üzerine binip gezebiliyoruz. Ne güzelmiş ya. Aşırı keyifli. Bayağı bir scooter, adam kendine araba yapmış ya. Ne kadar hızlı gidiyor hem de. Çocuklar kendilerine Transformers mı yapmış? İnanamıyorum. Nasıl bir şey bu? Hayretler içerisindeyim. Şu an bir prizimiz var ve prizin üzerinde bir koruma alanı var.
Wow.
Aa, ama bu harbiden ihtiyaç olan bir şeymiş ya. Kutuların üzerinde duran biri var ve evet çok iyi. Biri bana bunun nasıl gerçekleştiğini açıklayabilir mi? Nasıl ya? Aa, ve bildiğin ninja. Harbiden ninjalar gerçekmiş arkadaşlar, görüyorsunuz. Video şu an beynimi yaktı. Bu nasıl mümkün olabiliyor? Kesin optik illüzyonla bir şey var da algılayamıyorum şu an. Hayatınızda hiç otobüs durağında otobüsü bekleyen bir ceylan görmüş müydünüz? İnanamıyorum. Ne işin var senin burada? Ne kadar tatlı bir şey. Otobüs durağında beklemiyor sanırım. Karşıdan karşıya geçmek için arabaların boşalmasını bekliyor. Çok sevimli. Ah. İnanılmaz. Hayatımda hiç bowling oynamadım ve şu an oynamama da gerek yok sanırım. Şu an bayağı başarılı bowling oynayan bir robot inşa etmişler. İnanamıyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün hayatınızda ilk kez göreceğiniz ilginç şeylere baktık. Bu videoları daha önceden görmüş müydünüz? Eğer gördüyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.